Jeffrey Epstein belgeleri. E, dünyada şu an en çok konuşulan meselelerden bir tanesi. Deprem bölgesinde enkaz altında olan çocukların kaybolduğuna dair çok büyük iddialar var. Burada annelerimizi biz dinledik yerinde. Mesela Gazze'de işgal edildi bir noktası biliyorsunuz. Siyonist İsrail Devleti tarafından, hatta devlet değil, Siyonist İsrail Terör Devleti tarafından. Orada tanklar mezarlara ezdi. Dün bir fotoğraf da paylaşıldı. Kamuoyunda, sosyal medyada görebilir vatandaşlarımızı. Cesetler alındı. Gözleri oyulan, kolları kesilen, derileri yüzülen insanlar var. Korkunç bir şeyden bahsediyoruz. Bu Epstein belgeleri olayında da çocuk cinayetleri çok fazla var. Örneğin Türkiye'de sadece beş yüz bin çocuk şu anda kayıp.
Siz bir çalışma yapıyor musunuz üzerinde?
Tabii şu an, şu anda biz milletimizin sorunu neredeyse biz orada çalışma yaparız.
Hı.
Bakın aldığım bazı notlar var. Bu Epstein belgelerinin bazılarında işkenceyle çocuk öldürme. Peki niçin çocuk öldürüyorlar? Şimdi çocuklar korkuyla, ölüm eceliyle vermiş olduğu adrenokrom diye bir madde var, bir salgın var. Bu madde o anda elde ediliyor ve bu Siyonistler o maddeyi alarak gençleştiğini ilan ediyorlar. Türkiye'de bunu işleyen, evet, filmler ve diziler de vardı.
Çok fazla fotoğraflarla da sosyal medyaya bu yansımıştı böyle iddialar.
Tabii,
Evet.
tabii bu iddiaların belgeleri de var ama yani size yurt dışındaki belgeleri İngilizce olarak zaten kamuoyuna paylaşıldı. Deri fabrikaları, iğneli fıçılarda çocukların öldürülmesi, kanların akıtılması, bunlar için Siyonistlerden bahsediyoruz. Korkunç bir e, örgütten, terör örgütünden bahsediyoruz. Bu noktada da biz devletimizi ve milletimizi uyarıyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Çok fazla şu an çocuk kaçırma olayları var. Mesela dün Alanya'da iki tane ceset bulundu. Belden yukarısı yok. on üç yaşında çocuklardan bahsediyoruz. Yani belden üst tarafı yok, kayıp. Sadece bacakları var. Korkunç şeyler. dört yaşında evladım var. Ee, insan tüyleri diken diken oluyor bunları anlatırken. Ya Allah muhafaza buyursun. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu hususta da biz milletimizi tabi bilinçlendirmek için bunları sizin vesilenizle kamuoyuna paylaşıyoruz.